E, alaylı e, ressam ile akademisyen ressam arasında fark var mıdır? Vallahi bana göre hiç yoktur. Ben önüme konulan sanat eserine bakarım. Sanat eserinin değerlendirme kıstaslarından hareket ederim. Bana göre hangisi sanat eseri ise onun profesör ünvanı olması beni hiç ilgilendirmez.
Yeni bir Mecra'nın değerli izleyicileri, bugün kıymetli bir konuğumla e, Vecdi Uzun'la beraberiz ve e, öncelikle bir parça e, kendisi kendisi hakkında bir şeyler söylesin istiyorum. Vecdi Uzun kim?
Evet, Vecdi Uzun kim? Aslında televizyonlarda bir kişi konuşurken e, altta da ünvan yazıyor. Ben kendimi en iyi ünvanla interaktif sanatsever olarak tanıtıyorum. İnteraktif sanatsever nedir? Galeri gezen, e, sanatçıları destekleyen, genç ressamları destekleyen, resim alan, e, sanatı seven bir kişi olarak e, değerlendiriyorum. Ama e, formel yapıda e, bilgi vermem gerekirse bin dokuz yüz elli dokuz Mersin doğumluyum. E, ilk lisans eğitimimi e, işletme fakültesi mezunuyum. E, daha sonra uzun dönem bankacılık ve finans sektöründe e, üst düzey ve orta düzey yöneticilik yaptım. Belirli bir süre sonra finans sektöründen ayrılıp kendi ticari hayatımı sürdürdüm. E, formel yapıda bu. E, şu anda devam eden hayatımla birlikte e, özellikle genç sanatçıları des- destekleyen bir misyonun devamcısı olarak e, bu sanat camiasının içinde bulunmaya çalışıyorum.
Bu kadar parayla, matematikle, işlemlerle, harala gürele ilgileniyorken sizin neredeyse temel ilgi alanınıza dönen resme doğru yavaş yavaş geçmek istiyorum. Aynı zamanda resimle özel bir hukukunuz, özel bir ilginiz var ve e, ilk tanışmamıza dönelim isterseniz.
Aslında bizim e, sizle tanışmamız bir e, meraktan. E, her şey bir meraktan, ilgiden başlıyor. Merakı ortadan kaldırdığınızda her şey bitmiş oluyor. Bir gün Ankara'da bulunduğum süre içerisinde araç kullanıyordum. E, herkesin yaptığı gibi bir radyo kanalından e, bir şeyler izlemek isterken e, iki kişinin sanat üzerine konuştuğunu e, fark ettim. Sizi ismen tanıyorum ama derinliğinizi bilmiyorum. Diğeri de resim sanatçısı Mehmet hocamız. E, konu sanattı. Sağa çektim. E, telefonumu kapattım. Yaklaşık e, Bir Ankara radyosuydu, kültür kanalıydı. Yarım saate aştı. E, ben o sohbetin bitmemesi için e, çaba gösterirken program bitti. İsimleri aldım ve programdan yaklaşık on dakika sonra sizi aradım. Çünkü e, yapmamız gereken şu, böyle bir olumlu çabayı önce teşvik etmek lazım. E, bu noktadan sizle e, dostluğumuz başladı.
Biz serüvenimizi o radyo programından yeni bir mecraya taşıdık ve oradaki temel eksen çoklu kültürel yapımızla örtüşen alanlarla ilgili uzmanlarla yaptığımız söyleşilerdi. Sanatın farklı disiplininden insanlarla bir araya geliyorduk ve etraflıca bir, bir buçuk saat gibi bir süre etraflıca bu konuyu ele alma fırsatımız doğuyordu. Fakat takdir edersiniz ki çağ, hız çağı, o yüzden de artık hiç kimsenin böyle bir buçuk saatini ayırıp bir şeyi izlemediği zamanlar, o yüzden de çağın hızıyla örtüşen bir e, format bizim için de bir ölçü. E, on beş yirmi dakikalık süreler içinde bu söyleşiyi gerçekleştireceğiz. Diğer konuklarımızla da olduğu gibi. E, resime e, yönelme ve resimle bir özel ilişkili olma serüveniniz konusunda bize bir şeyler söyler misiniz?
Benim iş hayatımın başlangıcı İstanbul'da başladı. İstanbul'da e, o zamanlar e, bekarım. Sanat galerini, galerilerini geziyorum, resim alıyorum. E, okuduğumu anlamıyorum. E, çünkü o düzeyde değilim. E, sanat tarihi eğitimi almamışım. Resmi anlamıyorum. İlk satın aldığım resim bin dokuz yüz seksen üç yılında bir Galata Kulesi resmiydi. Bugün e, ilk satın alınabilecek resimler ya bir İstanbul manzarasıdır e, ya bir e, natürmörttür, e, belirgindir. Çünkü bu, niye bunların alındığı ayrı bir tartışma konusu ve bu konu üzerine kendimi eğitmeye karar verdim. E, belirli süre okudum. E, bununla birlikte iş hayatındaki bulunduğum konum, gelir düzeyim ve kariyerim arttıkça e, res, satın alabileceğim resimlerin ve bulunabileceğim mecraların yapısı değişince e, bu konunun uzmanlarıyla yakın ilişki kurunca bu işi e, bilmediğimi anladım. Bunun ayrı bir sanatın ayrı bir uzmanlık gerektiğini e, öğrendikten sonra resimden başlayarak sanata doğru bir yolculuğa başladım. iki binli yıllara geldiğimde belirli bir e, Kültür ve sanat birikimine ulaştım ve daha stabil olarak Ankara'da kalmaya başlayınca bir şey yapmaya karar verdim. Ee, o, o gördüğüm olay e, bu işin fidanlığının ihmal edildiğiydi. Fidanlık dediğimde,
Oraya geçmeden önce aslında ben e, bir koleksiyoner olarak da biliyorum sizi.
evet.
E, resim konusunda bir koleksiyoneri e, temel motivasyonları neler olabilir? Yani siz örneğin e, koleksiyon, bu alanda koleksiyon e, biriktirmeye, koleksiyoner olmaya e, hangi hangi güdüler dolayısıyla, hangi sahipler dolayısıyla karar verdiniz?
Aslında e, koleksiyonerlik bir e, biriktirme işi ama uzmanlık gerektiren bir biriktirme işi.
Hı hı.
Para biriktirmeye karar verirseniz standardı bellidir. Ya dolardır ya eurodur ya da altın biriktirirsiniz. Riskin, riskiniz olmaz, bilginiz olmaz. Ama bir özellikle sanat koleksiyonu yapmaya karar verdiğinizde mutlaka bir bilgi birikimi gerekir. Veya o bilgi birikimi alacağınız kanallara yakın güvenli kanallarla bağlantınız olması gerekir. Ama temelinde de sizin bir alan seçmeniz lazım. Her şeyin koleksiyonu yapılmaz. Yani bir ya bir dönem koleksiyonu yaparsınız. Bir sanatçının resimlerini toplamak bir koleksiyon değildir. Yani Türk romanının, e, Türk romanında yazılmış tüm kitapları topladığınızda o bir koleksiyon değildir. O bir arşivdir. Koleksiyon sizin bilgi e, ve sanat birikiminizle oluşturduğunuz, aslında sizin kendi kendinizi test ettiğiniz bir alandır. E, koleksiyon için çok büyük paraya gerek var mı? E, ne kadar paranız varsa o kadar koleksiyon yapabilir misiniz? Eğer bilginiz, etrafınız e, düzgün değilse kandırılırsınız. E, e, satın aldığınız resimlerin zaman ve mekan aştığında bir değer olması lazım. Yani şu e, anlamda değil, resmi satın alıyorsunuz, bu satın aldığınız resim iki sene sonra iki misli edecek gibi değil. E, benim yaklaşımım şudur, ben koleksiyonumu e, sanatçılar bazında, dönem bazında ve yaş bazında bölmüş durumdayım. Ankara'da arsa almak istersem Kızılay'ın ortasında gelip arsa almam. Ankara'nın etrafında gidip tek tarlada almam. Yaşım otuzlu civarlardaysa Ankara'nın etrafında imarlı arsalar alırım. Çünkü Ankara büyüdükçe oraya gidecektir. Kızılay'ın ortasında tüm servetinizi yatırırsanız, yani tek bir resme yatırdığınızda tek bir resim sahibi olursunuz. Kendinizi test etme imkanınız olmaz. Ee, ben olaya sadece e, resme parasal değer açısından e, bakmıyorum. Bu bir bilgi ve kültür birikiminin zaman ve mekan aşırma çabasıdır. Bu çabayı arkadan devam ettirecek benim ailemde bir kızım olduğu için kızımın da bu konuda merakı devam ediyor. Bu konuda da bana yardımcı oluyor. Büyük bir avantajım var.
Akademik birikim, akademiler, resim ile ilgili olarak soruyorum ve piyasa meselesine dönersek tekrar bu konuya dair düşünceleriniz neler?
Ben aslında bu sanat piyasasında alaylı birisiyim. Ancak e, bahsettiğim gibi şu anda altmış bir yaşındayım. E, eksikliklerimi e, kapatmak amacıyla çeşitli kurslara, seminerlere katıldım. E, bunun başka bir yönde, sanat dünyasında olmayan yönü kazanmak amacıyla ben e, felsefe eğitimi aldım. Felsefe lisans eğitimi aldım. Bizim sanat e, dünyasının en büyük eksikliği felsefeyi bildiklerini zannediyorlar. İdeoloji ve siyaset üzerinden konuşmayı felsefe zannediyorlar. Veya felsefe tarihi üzerinden Aristo dedi, Platon dediği ile başlayan cümleleri felsefe zannediyorlar. Ee, geçen gün sizle de paylaşmıştık. Ee, bu öğrenme arzusunu devam ettirmek amacıyla sanat tarihi lisans eğitimine bu yıl başladım. Ee, Y K S sınavına girdim. Ee, bunları niye yapıyorum?
Hı hı.
İki nedenle yapıyorum. Ben kendimi geliştirmek zorunda hissediyorum. Sürekli gelişim. İki, etrafımda bulunduğum yeni nesil sanat topluluğu gençlere şunu diyorum. Ya arkadaşlar, gençler, ben bunu yapıyorsam siz de bir şey yapın. Kendiniz için bir şey yapın. Ee, aslında sanatın e, akademisi pratiği, alaylısı olmaz. Sanat bir hissetme işidir. Ee, ama akademik hayat farklı bir e, bakış açısını çok kısa sürede e, onlara kazandırır. Aşık Veysel, e, Neşet Ertaş bir akademi eğitimi almadı. E, Ruhi Su bir akademi eğitimi almadı. Bunların hepsi e, çok nadir özellikte olan insanlar. Ama e, bu büyük donanımda bir nevi e, Tanrı e, katkısı vergisiyle olan insanların sayısının çok olmasını beklemek mümkün değil. Bunun dünyada güzel sanatlar eğitiminin bir yöntemi var. Sanatçı adayı bu camianın içinde olur ise ve en azından küçük bir kendini Aşık Veysel olarak hissetmek isterse yol ve imkanlar hazır. Sanat, özellikle resim sanatı çok zor bir iş, çok pahalı bir iş. Eğitimi de pahalıdır. Çünkü bir tablonun neresinden bakarsanız elli elli bir tablonun yapımı üç yüz dört yüz lira gibi bir maliyeti vardır. Ee, konuyu şöyle değerlendirirsek, yani e, bir e, alaylı e, ressam ile akademisyen ressam arasında fark var mıdır? Vallahi bana göre hiç yoktur. Ben önüme konulan sanat eserine bakarım. Sanat eserinin değerlendirme kıstaslarından hareket ederim. Bana göre hangisi sanat eseri ise onun profesör ünvanı olması beni hiç ilgilendirmez. Hatta sergilerde profesör, doktor, X X yazdığı anda o tabloya gidip bakmam. Çünkü ünvan o ünvan değil. Sanatçı ünvanı gerekir.
Resmi ya da heykeli sanat değerinden öte sanki dekoratif bir öge gibi algılayan bir yaklaşım da var. Bu bağlamda resme e, ve onun sanat değerine e, dönüp tekrar baktığımızda neler söylersiniz?
Resim alıcıları tek bir parçada düşünmemek lazım. Yani derinlikli sadece sanat için resim alanların sayısı belli. Bir de farkında olmadan sponsor olan e, heykel e, ve resim alıcıları, sanat alıcıları var. Onlar da olacak. Bunlar aşama aşamadır. E, konuşmanın başlangıcında söylemiştim. İlk aldığım resim bir e, Galata Kulesi'ydi.
Hı hı.
E, şu anda o resim nerede bilmiyorum. Herhalde muhtemelen birine hediye etmişimdir.
Hı hı.
E, ama ben o, o resmi almaktan yola çıktım.
Onu almasaydınız diğerlerini almayacaktınız.
Bilemeyecektim. Yani değeri bilemeyecektim.
Tabii tabii tabii. Evet.
E, resmi alan kişi aynı zamanda e, ressama, heykel alan kişi heykeltıraşa sponsor olur. Destekçi olur.
Hı hı.
Onun daha çok e, resim yapmasını, ayakta kalmasını sağlar. Yani dekoratif resimler e, olmalı mı? E, olmalı ama e, öyle bir yapı olması gerekir ki bir göz alışkanlığı e, kazanması lazım. E, Bizim dönemde bir Bob Ross vardı televizyonda, resim yapmayı öğretirdi.
Evet, evet. Hı hı.
Türk halkı Bob Ross'u çok sevdi. Ee, Bob Ross bize Türk, evet, e, hem resmi sevdirdi, bir de kötülük yaptı.
Çılgın Kanadalı.
Resmi öyle zannetti bizim Türk halkı. Yani resmi o kadar zannetti.
Hı hı.
Ee, bu bir imkan işi. Ee, Türkiye gibi dokuz on bin dolar e, milli geliri olan e, bir ülkede herkesin resim almasını beklemek çok zor ama e, odalarımızda bizim yine bizim çocukluğumuzda kahveci güzeli halılar vardı. E, odaya duvara asılan e, her e, resim e, yapıyı değiştiriyor. E,
Ormanda, su başında ceylanlar, hemen aklımıza gelen kareler bunlar.
evet. Evet.
Kendi e, cenazesini taşıyan Hazreti Ali e, figürleri.
Evet.
Bunlar bir dönem, uzunca bir dönem duvarlarımızı süsledi tabii. Şimdi sponsorluk ve destek deyince işte bıraktığımız yerden devam edebiliriz tam da buradan. Ee, gençleri, bu alanda gençleri ve onların desteklenmesi meselesini çok ciddiye aldığınızı biliyorum. Ee, bugün gençler için ne yaptınız diye sormak istiyorum.
Aslında bugün gençler için ne mi yaptı? Bu mottoyu biz sizle birlikte yazdık. Ben gençler için ne yaptık diye yola çıktığımda siz güçlü bir kalem olarak böyle yapsak iyi olur dediniz. Bugün gençler için ne mi yaptık soru işaretiyle devam ediyoruz. Bu işin başlangıcı da şuydu. Bir tekeller var. Doğru veya yanlış tekeller var. Bir genç ressamsınız, sergi açmak istiyorsunuz, açamıyorsunuz. E, galeriye gidiyor, e, galerici o paranın ona ödenip ödenmeyeceğinden, o serginin güzel gidip gitmeyeceğinden endişe duyuyor. Ben onlara aslında kefil oldum. Onları toparladım. Başlangıçta e, bir e, de, Raf dergisinde bunları yazdık, uzunca bir süre yazdık. Türkiye'nin her tarafından akademisyenlere ulaştık. Hemen hemen her e, sanat akademisinden bir üyesi olan bir topluluk oluşturduk. Hocalar referans verdi, üniversitelere gittik, konuşmalar yaptık. Büyük bir cami camia oluşturduk. Gençlere şunu dedim: bu işi ben yapmayacağım. Siz katılın, siz yapın. Onlarla sergiler yaptık. Ee, zaman zaman maddi sıkıntılar oldu. Onları destekledim. Bunları söylemekten özellikle e, çekiniyorum.
Ben özellikle söylemenizi istiyorum. Çünkü gençlerin sahiden desteklenmesi gerekiyor. Sanatçıların desteklenmesi gerekiyor. Eğer kilise olmasaydı galiba Orta Çağ müziği gibi bir müzikten söz edemeyecektik.
Evet.
Saraylar olmasaydı galiba biz o sarayda üretilen, sarayın sponsorluğunda gerçekleşmiş sanat yapıtlarına bugün ulaşamayacaktık gibi geliyor. O yüzden de bence hani adını koyarak konuşmakta yarar var.
İkinci konu, bu gençlerin en büyük problemi varlığını ortaya koymaktı. Ben çocuk çıkıyor, ben buradayım diyor, diyemiyor. Galeride sergi açamıyor. Bir dergide, gazetede tanıtımını yapamıyor. Ben İstanbul'da bankacılıkta bulunduğum dönemde çeşitli ekonomi gazete ve dergilerinde köşe yazıları ve makaleler yayınladım. Yapının, sistemin nasıl olduğunu biliyorum. Bu ağları kurduktan sonra bu gençleri yazmaya başladım. Yani düşünün, Malatya'dasınız, sesiniz duyulmuyor. Malatya'dasınız ve sergi açamıyorsunuz. Bu organizasyonu kurduk. Düzenli olarak yapmaya, sergi açmaya başladık. Hatta bizim sanatçı, genç sanatçılarımız aynı anda hem İtalya'da hem Türkiye'de aynı dönem içerisinde e, sanat fuarlarına katıldılar. E, İngiltere'de bir sergi yaptık, Amerika'da bir sergi yaptık. Bunları yaparken gençlere bir motivasyon kazandırmaya çalıştım. İlk aldığım eğitimin e, işletme olması, finans sektöründen gelmem nedeniyle işin nasıl olabileceğini farkındaydım. E, Bunları onlara anlattık. Şu anda genç bir ressam kardeşimiz var, e, Mehmet Babat. Mehmet Babat'ın yönetiminde bir komiteleri var. E, Yeni Nesil Sanat Topluluğu. İşte pandemi nedeniyle onlarda da olaylar yavaşladı ama onlar da sergileri sürdürüyorlar. Sadece beni e, ayda bir çağırıyorlar. Abi gel, ne yapacağız? Ben diyorum ki ben ne yapacağız diye bir şey. Biz bunu yaptık deyin. Ben de dinleyeyim. E, onlara cesaret verdim. E, Yeni Nesil Sanat Topluluğu e, devam edecek. E, çok orijinal, e, bir nevi yerli, milli ve Ankaralı bir e, topluluk ama e, bakın Kars'tan e, Şanlıurfa'ya kadar, Mersin'den Trabzon'a kadar, İzmir'den Trakya'ya kadar, Edirne'ye kadar üyesi var.
Hı hı.
E, bir takım kuralları var.
otuz dokuz yaşını aştığınızda gruptan ayrılırsınız. Mutlaka üniversite mezunu olmak zorundasınız. Eğer üniversite mezunu değilseniz tüm komite üyelerinin tartışmasız kabul ettiği bir sanatçı olmak zorundasınız. Eğer siz katkı sağlamıyorsanız gruptan atılırsınız. üç dört çeşit sınıf var. Beşinci gruptan başlarsınız. Cins cins birinci sınıf galerilerde sergi yapma imkanı bulursunuz. Son işte beş yılda bizim yaklaşık otuz tane Türk resim sanatına net olarak ortaya koyduğumuz genç sanatçı kardeşimiz var.
Yabancı dil eğitimi için yurt dışına giden bir arkadaşımıza bir başka arkadaşımız aynen şöyle demişti. Yahu kendi ana dilinde bir iddian yok. Yabancı bir dil öğrenip ne yapacaksın? Şimdi gelelim bu sanat ve felsefe ilişkisine. Yani siz, siz meseleye nasıl bakıyorsunuz?
Aslında her şeyin bir felsefesi, felsefesi diye başlanıyor, var diye başlanıyor. Her şeyin bir felsefesi var ama sanat felsefesi başlı başına bir çalışma yapısı, mekaniği. Biraz önce bahsettiğim gibi bizim Türk sanatçıların en büyük problemi sanatı bir ideoloji etrafında dönen bir yapı ve o ideolojinin de onun bir felsefe olduğunu zannediyor. Tersten alırsam ideolojik bir duruşun bir felsefe, o duruşun da sanata yansıyacağını düşünüyor. Aslında sanatın tamamı bir yaratıcılıktır. Ee, çok iddialı bir şey olacak. Gençlerden birine dedim ki hayal et dedim. Yüksek lisans öğrencisi bir kardeş. Hayal et, hayalinin sonu yok. Bu evrende ne olmak istersiniz? Sınır evren. E ben dedim meşhur e, ressam olmak isterim. Da Vinci. Geç onu dedim. Evrenden bahsediyorum. Büyüttü büyüttü. Ben dedim ki Tanrı olmak isterim ben dedim.
Hı hı.
Yani iş hayalse dedim, Tanrı olmayı engelleyecek hiçbir şey yok. Yaratıcılığınızı, hayallerinizi maksimuma çıkartıp bunu sanat standartlarıyla eserinize yansıtabilmek için bir dünya kavrayışı, bir evren tahayyülü, hayali olmanız, sahibi olmanız gerekiyor. Eğer buna sahip değil iseniz sanatçı olamazsınız. Çok iyi bir ressam olabilirsiniz. Ee, Bizim aradığımız e, yaratıcı sanat yapabilecek sanatçı adaylarını arıyoruz. Çok iyi resim yapmış olmak, çok iyi resmi taklit edebilmiş olmak sizi sanatçı yapmıyor. Sadece çok iyi ressam yapıyor.
Son soru, günümüz resmi ve resmin geleceğine dair kişisel görüşleriniz.
Yani dünyada olduğu gibi Türk resmi de e, giderek e, o hızda e, realist resimden ayrılıp e, soyut resme gidiyor. Aslında soyut resim dediğimizin de tamamı bir disiplinle çalışan, e, bir felsefesi olan e, semboller, semboller, figür ve sembolleri renkler üzerinden anlatan bir yapı. İlk mağara duvarlarındaki resim de resim, bugün e, duvara asılan, bantla asılan bir e, e, salatalık da bir sanat eseri. E, sanat eserini hiç kimsenin kısıtlamaya, sınırlamaya, sanatçının da bu kısıtlı e, ve sınırlı alanda bulunmak gibi bir zorunluluğu yoktur. E, sanatçı nerede kendini özgür hissediyorsa, hangi topraklarda yaratıcılığına yaratıcılık katabiliyorsa, işte sanat ve sanatçı oradan çıkar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.